Bakmaz oldu yüzüme Başkasına bel bağlamış Artık ondan bana ne Bir zamanlar bir yer vardı Bakmaz oldu yüzüme Başkasına bel bağlamış Artık ondan bana ne Git görünme gözüme Belki bir gün severim Git görünme gözüme Belki yine severim Duydum hasta yatıyormuş Ahım tutmuş bana ne Son sözünde ismim olmuş Olmaz olsun bana ne Duydum hasta yapıyormuş Ahım tutmuş bana ne Son sözünde ismim olmuş Olmaz olsun bana ne Git görünme gözüme belki bir gün severim Git görünme gözüme belki yine severim